Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hattâ sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Meselâ bir barikatta dövüşerek. Meselâ Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Meselâ denerken damarlarında bir serumu. Ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hattâ sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı doludizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hattâ sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Ölmek de ayıp değil. Hattâ sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.